Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Ice Scream 8'i yeni gelen Cadılar Bayramı Halloween update'ini inceliyoruz arkadaşlar. Cadılar Bayramı geldi ve Ice Scream 8'e de Halloween update geldi. Yanda gördüğünüz Spook Deals adlı bir şey var. Ona tıkladığımızda işte gördüğünüz Rod'un Balkava kostümünü görüyorsunuz. Bu Cadılar Bayramı'na özel bir şey. Böyle büyütebiliyorsunuz da. Hemen giy dedik. Ve Rod'un gördüğünüz gibi balkaba kıyafeti oldu. Balkaba kafalı oldu. Onun dışında burada Evil Nun'a da güzel bir kostüm geldi arkadaşlar. Çığlık Evil Nun adında Scream Nun. Bu şekil görüyorsunuz. Ama tabii alamayacağım. Çünkü coin'im yetmiyor. 1041 coin'imiz var. Şurada alamıyor. Sadece göstereyim dedim. Onun dışında çocuklara da kostümler geldi. C şöyle bir kostüm geldi. 13. Cuma Jason kostümü geldi. Şu şekil. Büyüteyim biraz da böyle. Sonra Mike'a da Thrill Mike adında zombi gibi bir kostümü gelmiş. Şu şekil. Charlie'ye de katil palyaço kostümü gelmiş. Bu en sevdiğim kostüm. Katil palyaço kostümü. Lisede Lisabelle diye bir kostüm gelmiş şu şekil. Gördüğünüz gibi. Zaten kostümler burada. Boris'e kostüm gelmedi. Yine aynı. Bu şekil. Ama şu evinden kostümünü alamamak beni üzdü. Böyle olunca sadece Rod kostümümüz var. Tamam şimdi. Nereden başlayayım? Hard'da değil. O kadar da değil. Easy'de oynayalım. Şeyden VS Rod'dan başlayayım, sonra pembe odadan başlayacağım. Balkabağı Rod.
I don't understand. Is it a memory? I just need to clear my head.
Balkabağı Rod seni. Bu arada sadece Ice Scream 8 değil, bütün Ice Scream'in oyunlarına Halloween update geldi ama ben sadece 8'i çekebiliyorum.
Guys, it's time to
Aga be, bunlara şey alamadım. Kostüm.
This will be his final chapter. Let's go.
Devam edelim. Şurayı. Scream'dan da alamadım zaten. Geliyorlar mı? Ha? Lan. Kapıya sıkıştım. Devam.
Hadi. Ah, beni almadı. Heh, aldı. Asansör bir an içimden geçiyordu. Tamamdır. Rod'un odasındayız şu an. Rod'la vs atmaya gidiyoruz. Bal kabağı Rod'la. Bal kabağı Rod.
Rod, we finally have you surrounded. This time, we are gonna hunt you down.
Aha, bal kabağı Rod.
Children, have you never?
Evet, şimdi ateş et Rod. Bal kabağı Rod seni. Dur bir dakika, vuracak. Tamam, al. Yükle. Şimdi Rod'un zayıf noktasını bulacağız. Aha, bal kabağı. Rod'a doğru ateş ettim.
Shield deactivated.
Dur, şuradan mermiyi al. Tam nerede? Aa, buradaymış.
Stop doing that!
Sus Rod, sus. Bal kabağı kafalı.
Shield deactivated.
E nerede? Heh. Boom. Al tekrardan bir mermi daha. Dur şurada kal. Tamam, şimdilik şurada kal. Vur şurayı. Boom. Şurada trapler de atayım. Öylesine trap atıyorum. Hayır.
Shield deactivated.
Ya bir de gülüyor ya. Bal kabağı Rod. Sapanım nerede? Heh. Dur sapanım. Dur. Mermi tekrardan al. Nereye vuracağız? Aha şurayı. Bitti. Evet, bal kabağı Rod. Bal kabağı maskesini çıkartacak. Evet Rod, çıkar bal kabağı maskeni. Rod'un dev silahı, dev tabancası bozuldu. Come on. <laughs> Çıkar maskeni, çıkar. Çıkarıyor maskesini. Hadi bal kabağı Rod. Cadılar Bayramı Rod. Hadi çıkar, çıkar. Bütün herkes senin o bal kabağı maskenin ardındaki yüzünü merak ediyor. Ama buraları biliyoruz zaten. Ha, ikiye katla.
Tamam. Yine aynı şeyler var burada. Şimdi ise Pembe Oda bölümünden başlayacağım arkadaşlar. Pembe Oda. Tamamdır. Hangi silahı alalım? Hadi Rodgun alalım. Rod için Rodgun. Rodgun'ımızı aldık, gidiyoruz. Pembe Oda'nın kapısı açıldı ve giriyoruz. Balkabağı Rod neredesin? Adamları burada, kendisi yok. Balkabağı Rod. Aa, orada koşuyor. Balkabağı Rod. Balkabağı Rod. Aa, kafası donmadı. Vücudun döndü, niye kafan donmadı? Şunu da dondurdum, tamam.
I just found what seems to be the control system for inside pink fluid pods.
Hemen bütün ekibi topluyoruz. Topla bütün ekibi.
We have to deactivate it.
Tamamdır. Çıkalım buradan. Balkabağı Rod orada. Aha, Poppy Playtime eli. Poppy Playtime eliyle Balkabağı Rod'a. Aa, işlemiyor. İşlemiyor. Adamlarını işliyor. Poppy Playtime Chapter 4'ün bu arada arkadaşlar trailer'ı çıkmış bilmeyenler için. Trailer'ı çıkmış. Aha, Rod patladı. Balkabağı Rod. Balkabağı Rod. Şimdi biz bununla şuradan bir kart mı alıyorduk? Ha, evet. Ne oluyor? Aşağıdan nasıl gördün beni? Al bakın Balkabağı Rod. Sana şu kadar trap daha. Bam. Şuradan şunu alıyorduk. Aldık. Balkabağı Rod yine patladı. Sana mı veriyorduk bunu? Ne yapıyorduk bunu? Bunu ne yapıyorduk bu arada? Kalsın bu. Unuttum oyunu oynamayı. Oyunu oynamayalı unuttum ki.
Balkabağı Rod nerede? Patronunuz nerede? Patronunuz. Allah. Rod sakin ol. Ha, benim trap'im var ki korkmuyorum. Rod. Heykel gibi niye bekliyorsun? Heykel Rod. Bir dakika dur, bir dondur beni. Jumpscare'ini merak ettim. Bu kostümlü halini. <laughs> Rod ekstradan 60 saniye daha bayıldım. Rod adamların seni satıyor. Bu niye patlamıyor? Bam. Şimdi parfüm almamızı istiyor. Dur, parfüm nerede? Ya buradan gidiyorduk. Şuradan. İkinci bölümde şuradan aşağı inmişti parfüm. Parfümümüzü aldık. Şimdi bunu kime veriyorduk? Mike'a veriyorduk, evet. Mike'ın kayıp parfümü şansa Rod'un fabrikasına düşmüş. Bunu da verdik bunu da.
Jay, very inspired.
Şimdi diğer disk nerede? Şimdi şu elimizde kalsın. Bam. Sana da hadi. Neredeydi diğer disk? Diğer disk buradaydı. Alalım. Allah. Balkabağı bari şunu yerleştirsin. Gel fake. Ya da dur. Hadi öldür beni. Merak ediyorum nasıl öldürme efektini. Normal. Cadılar Bayramı şekeriyle dondur. Ne yapıyorsun? Tekmeliyor beni ya. Ah Rod ne oldu? Patladın. Neredesin? Patlayan Rod. Al şunu. Bari bir tane disk yerleştireyim. Müsaade etmiyor hiç Rod. Verdik. Alalım şunu. Tak tık. Evet, daha 3 tane daha lazım. Sakin ol. Oh. Beni şoklamadı en azından. Balkabağı Rod nerede? Aa, uyanmış. Aa, nereye gitti bu? Gel şunları bas sen. Aferin sana. Geliyor. Ayak sesini duydum.
Nerede bu adam ya? Allah. Rod neredesin? Orada. Selamünaleyküm. Dondurmanı istiyorum. Teşekkür ederim. Evet. Bunu görmüştük. Kapatmayayım. Kapatalım. Game over. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Ice Scream 8'e yeni gelen Halloween update'ini inceledik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.